Emin ne oldu? Sen bu saatte aramazdın, merak ettim. Hayırdır?
Evet, normalde çekinirdim.
Kötü bir şey mi oldu?
Yok. Aksine iyi bir şey oldu.
Hı.
Gülriz, ben sana geldim. Yani sabah hani konuşmamız yarım kaldı ya. Düşündüm, yani çok düşündüm üstüne. Ben artık yarım kalmak istemiyorum.
Emin, ama biz...
Gülriz, tamam. Çocuktuk, toyduk, bizi kandırmalarına müsaade ettik Gülriz. Şimdi ne yapacağız? Ha? Ben seni hayal etmekten yoruldum. Artık hayatıma gir istiyorum.
Emin, bizim aramızda...
Aramızda hiçbir engel kalmadı Gülriz. Daha ne kadar müsaade edeceğiz zamanın boşu boşuna akmasına. Bak bu kadar yakınken birbirimize.
Emin, biz birbirimizi çok üzdük, çok yıprattık.
Tamam. Ama birbirimizin yarasını da biz sararız. Biz bize merhemiz. Senin yokluğunu ancak sen doldurabilirsin içimde Gülriz. Hadi artık yıllar boşu boşuna akmasın. Tutalım yakasından. Yaşayalım.
Tutalım. Yaşayalım.
Saklamışsın.
Sakladım.
Ah, balık. Balık. Ma- makara takıldı. Yardım etsene gel. Yardım et.
Emin bu. Ne yapıyorsun?
Aşkımızı resmileştiriyorum. Burası hayatımızın en güzel, en önemli anlarını paylaştığımız yer olsun demedim mi? Dedim.
Benimle evlenir misin Gülriz?
Evet. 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 Evet.
Hep bu anı bekledim.
Gülriz! Vay vay vay. Demek şimdi siz ikiniz ikinci baharınızı yaşayacaksınız ha?
Düş artık yakamızdan Asaf Avcı.
Abi.
Yaşatmam. Benim iznim olmadan,
Sen... Sen benim için artık yoksun. Seni hayatımda istemiyorum.
paran olmadan bu adam seni.
Benim param var. Ve senden son kuruşuna kadar alacağım onları. Ve sana bu zevki bir daha asla yaşatmayacağım çünkü yapamayacaksın. Emin. Ateş, Ateş senin oğlun.
Ne diyorsun sen Gülriz?
Emin, doğru duydun. Ben, ben aldırmadım onu. Yapamadım. Yapmadım. Bu adamın tehditleriyle, şantajlarıyla, senin hayatınla beni tehdit etmesiyle buna mecbur kaldım ben. Ve bu adam el koydu benim oğluma. Ve bu adamın hiçbir babalık hakkı yok Ateş'in üzerinde.
Bir daha karşımıza çıkma Asaf Avcı. Yoksa ecelin olurum.